Bu sene sürprizler senesi demiş miydik? Bu konuda kimsenin şüphesi var mı? Şimdi arkadaşlar sürprizimiz şu. Bugünden sonra
Oo, vallahi vallahi helal olsun, süper.
işte değişim böyle yapılır. İşte sürpriz böyle yapılır.
Ya dur, biz onlar karar verecek.
All Star sezonu uzun bir yol, dikenli bir yol, engelli bir yol. Karadeniz'in dengesi bozuldu. Turabi düştü. Haftanın ilk dokunulmazlığı kimin olacak? Ve Furkan neler yapıyor Furkan? Var gücüyle geliyor. Sercan çok kötü düştü.
Buna sinirleniyorum işte. Seçimlerde analiz yapmıyorsun Nagihan. Bunu anlatıyorum işte sana. Ne demek de bak? Allah'ım yarabbim. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bağıramazsın. Kıza bir kadına.
Senin haftan değil, sen ağzını kapat.
Nagihan ne yapıyorsun ya?
Ya bu kim ya? Bu kim ya?
Sercan kimiz? Milli futbolcu.
Ben de milli atletim.
E tamam. Kim ki diyorsun ben ona cevap veriyorum.
Kim ki derken şu an ne vermiş takıma da?
Kim kim ki sen bana söyle. Söyle de seni eleştiremeyecekleri biz de bilelim.
Survivor.